Hep zeytinyağı suyun üstüne çıkıyor diyoruz değil mi? Kendimizi hep buna inandırdık. Ama belki de zeytinyağı suyun üstüne çıkmıyor. Su sürekli alttan aldığı için bu durum oluyor. Sen bu hayatta sürekli alttan alan biriysen, sürekli idare eden biriysen, sürekli içine atan biriysen, aman ağzımızın tadı bozulmasın diye sürekli sessiz kalan biriysen hayatında herkes zeytinyağı olabilir. Bazen hayatımızdaki bütün insanların haklı olması, bütün insanların bizim üzerimize çıkması aslında bizimle ilgili bir şeydir. Biz ne kadar alttan alan biriysek, ne kadar idare eden biriysek, ne kadar problem çıkmasın, gerginlik çıkmasın diye sessiz kalan biriysek, bu diğerine her zaman bir menfaat sağlıyor, bir konfor alanı sağlıyor, bir rahat hareket etme alanı sağlıyor. Ve sen bu kadar idare edici, alttan alıcı olursan her zaman karşıdaki insan özür dilemeyi bilmiyor, hatasını kabul etmeyi bilmiyor, senin haklarını bilmiyor. Biz bir yetişkin olarak anlaşılmakla yükümlü değiliz. Önce kendimizi doğru şekilde anlatmakla yükümlüyüz. Ben derdimi anlatmakla yükümlüyüm. Ben insanlara yeri geldiğinde dur demekle yükümlüyüm. Ben yeri geldiğinde insanlara hayır demekle yükümlüyüm. Oturduğumuz yerde herkesin bizi anlamasını bekliyoruz. Hakkımızı aramadan insanların bizim hakkımızı vermesini bekliyoruz. Söz hakkı için bile ayrıca birilerinin bize bunu sunmasını bekliyoruz. Hayır. Bir yetişkin kendi haklarını bilmek zorunda. Kendi sınırlarını bilmek zorunda. Yoksa geriye dönüp bir bakarsınız ki herkes size haksızlık yapmış, herkes sizi sömürmüş. Hep idare eden olmuşsunuz, hep alttan alan olmuşsunuz. Ve hep şey demişsiniz. Ya ben hep işte bu şekilde davranıyorum, hep diğerleri haklı. İşte hep o zeytinyağlar diye tanımladığımız. Zeytinyağı her zaman suyun üstüne çıkmıyor. Belki de biz alttan alıyoruz. Biz su misali, biz o su olarak hep alttan kaldığımız için, altta olduğumuz için, idare eden olduğumuz için. Ayrıca şunu da belirtmek lazım. Bu çok böyle iyi bir şeymiş gibi anlatılıyor ama sürekli idare etmek, sürekli alttan almak, sürekli aşırı uyumlu olmak ilişkiyi bozan bir eylemdir. Sen nerede ne düşündüğünü, ne hissettiğini söylemediğin zaman karşıdaki insan senin bir fikrin olmadığını düşünerek istediği gibi hareket ediyor. Ama bunu sana yapıyor, başkalarına yapmıyor belki de. Başka ortamdaki insanlar kendi hakkını aradıkları için, kendi fikrini söylediği için, nerede ne istediğini söylediği için sana saygı duymayan insan bal gibi de diğer insanlara saygı duyabiliyor. Yani bazen şu soruyu sormak lazım. Niye insanlar bana kötü davranıyor değil, ben neden buna izin veriyorum? Eğer insanlar bana kötü davranıyorsa, insanlar bana saygı duymuyorsa, insanlar benim haklarımı bana vermiyorsa o zaman bu benimle ilgili bir şeydir. Çünkü bir insan size en fazla bir kere şansını deneyip kötü davranabilir, saygısızca davranabilir. Sana da davranabilir, bana da davranabilir, herkese davranabilir.
Ama birden çok davranıyorsa artık bu benimle ilgilidir. Yani seninle ilgilidir. Neden? Çünkü izin vermişimdir. Eğer sürekli aynı insanlar bize aynı davranışları yapıyorsa bu bizimle ilgili bir problemdir. Ya sessiz kalıyoruz, ya izin veriyoruz ya da bundan dolayı karşıdakine o cesareti veriyoruz. O halde ne yapmamız gerekiyor? Kendi sınırlarımızı kendimiz korumamız gerekiyor. Kendi hakkımızı kendimiz savunmamız gerekiyor ki herkes zeytinyağı olmasın.